Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar daha önce anlatmıştım yapılışını, modelini. Bu videomda da yine an, modeli anlatmayacağım ama ilmek sayılarını, pardon model sayılarını ve kol kesimini, ön kol kesimini soran arkadaşlarım var. Onları anlatacağım. Çalışıyorum arkadaşlar. İşe başladım. İşe başladığım için de yeleği tamamlayamadım. O yüzden de sizlere yardımcı olamadım. Ama bir kısmını örmüştüm, bir tarafını önünün. Orayı yine sizlerle paylaşacağım. Fikir amaçlı, yani görsel olarak yapabilirsiniz sizler de. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on modelle başlamıştım ben yeleğimi. on model. Şöyle biraz ördükten sonra bel kısmını şöyle hani spor bir yelek olsun diye böyle tersli düzlü yaptım. İki ters iki düze çevirdim ve öyle devam ettim. Sonra şöyle kol kesimine geldim arkadaşlar, bakın. Kol kesiminde de yine e, şöyle bu kenardaki ilmeği saymazsak sadece iki düzleri sayalım. iki, dört, altı, sekiz, e, sekiz düz, sekiz de ters olduğu için on altı. Yine bu iki ilmeği de sayarsak on yedi, on sekiz ilmek buradan kesmişiz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Sonrasında şöyle bitişinde bakın kestikten sonra yine burayı da böyle e, ben ölçtüm arkadaşlar. Benim daha önce e, ördüğüm veya kullandığım yelek var. Ona göre kol kesimini ölçerek yaptım. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Veya şuradan e, bakın modelimiz kahve çekirdeği dediğimiz model, lastik modelini de sayabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirminci modelde bakın. yirminci modelde bitirmişim. Ee, burayı da arkadaşlar şöyle bakın bitirirken katlı olarak hani e, şöyle e, anlatayım bakın. Belli oluyor zaten. Gördüğünüz üzere bakın. Önce buraya kadar bakın. Burası ense olacak şekilde şöyle ayırdım ben burayı. Şu şekilde bakın. Şuradan buraya kadar e, böldüm yani. Sonrasında burayı iki sıra ördüm. Dönüşte burayı kestim buraya kadar. Yani yarıya kadar bir miktar. Sonrasında yine geldim başa, geri gittim. Sonrasında da burayı kestim. Hani böyle kol e, omuz kısmı biraz daha düşük olmasın. Hani nasıl anlatsam, biraz daha yukarıda dursun ki bu ense hani yukarıda olmasın. Biraz daha aşağıya doğru kaysın diye Bu şekilde sizler de o şekilde kesebilirsiniz. Bakın buradan da daha detaylı anlat e, belli oluyor arkadaşlar. Yani şu e, burası nasıl ayarladınız ayarladın diye sorarsanız şöyle ön e, yeleğimizi kesiyoruz. Kestik diyelim ki. Bakın şu şekilde ölçerek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Yani bakın burayı zaten e, bu şekilde burayı dikeceğiz. Burayı da bu ön ördüğüm yeri de böyle yapacağım. Bakın bu şekilde. Diğer tarafında ördüğüm zaman orayı da buradan buraya kadar öreceğim. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şöyle. Bakın. Evet arkadaşlar, şimdi ön kısmına gelelim. En çok e, sorulan e, sorular soru ön e, kol kesimi ve yaka kesimi, e, ne kadar kestiğim. Yine burayı da zaten anlatmama gerek yok. Ön e, modeli böyle başa kadar bakın götürdüm arkadaşlar, ördüm. E, sadece model öreceğiz diyen arkadaşlarım var. Modeli de yine bu şekilde bakın kesebilirsiniz. Diyelim ki şu kahve çekirdeği arasında kesebilirsiniz veya buradan e, yapacaksanız eğer buradan artırma yapıyoruz ya, artırma yapmadan kesebilirsiniz. Mesela her sırada artırma yapmadan e, kestiğiniz zaman, ördüğümüz zaman bir ilmek bir ilmek burası yine eksilecektir böyle. Veya o şekilde örmeyelim, e, yapmayalım diyorsanız yine bu kahve çekirdeğinin yanından hemen artırma yapmadan kesebilirsiniz. Ben şimdi e, bu modelin tam anlatımını, yani bu şekilde burasını ters düz değil de sadece bu şekilde model olarak bir tane daha yelek başlayacağım. Sipariş almıştım daha önceden arkadaşlar. Çalışıyorum ama e, yine zorlayarak da olsa yapacağım. E, onun da videolarını, aşamalarını sizlerle paylaşacağım. O zaman yine ön kısmına, yani ön kesimine ve kol kesimine de anlatmış olurum. Şu an tabii anlatmalı olarak hani uygulamalı olmadığı için ne kadar anlatabilirim yani ben de anlatamıyorum şu an. Evet arkadaşlar, şimdi kol kesimine gelelim. Yine aynı şekilde bakın. iki, dört, altı, sekiz, on. on tane düz, on tane de ters diyelim, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ilmekte ön kısmından buradan koldan kesmişiz. Bakın. Yani şöyle bakın. Sonrasında arkadaşlar ön kesiminde kolu bitirdikten sonra bakın kol kesimini bitiriyorum. Şöyle hizasına doğru geliyorum. Geldikten sonra ön kesimini baş, e, yani önden kesmeye başlıyorum. Bakın buradan başlamışım. Yani tahmini aynı bu sıradan buraya gelip buradan başlamışım. Her sırada bir ilmek, her sırada bir ilmek kesiyorum. Bakın buraya kadar, yani ne kadar kestiğimi, ne kadar kaldığını soran arkadaşlar var. O yüzden bakın şöyle. Ben burada e, Bakın iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, bir de yanındaki on dört ilmek, düz ilmek on dört tane kalana kadar kesmişim bakın. Bu kol hariç, lastik hariç. Bu şekilde buraya kadar kesmişim. Sonra yani burada bir modelim var zaten. Ara modelim var, kahve çekirdeği. Buradan da yine aynı şekilde bu şekilde kesip ön e, lastik pat diyelim, yani kol kolundaki e, lastik bölümü de var. Bu şekilde bu kadar yeterli arkadaşlar kol için. Bakın omuz kısmı. Ben bu kadar bıraktım. Sizler e, tabii ki e, isteğe bağlı, yani burayı birkaç ilmek daha kesebilirsiniz. Ama bence ideal olanı budur. Böyle düşünüyorum daha doğrusu. Bu şekilde ördüm. Burayı da yine kestikten sonra bu ön kısmını bakın. Burayı devam ettiriyoruz arkadaşlar. Çünkü daha önce de göstermiştim bakın. Şöyle yine gö- uygulamalı göstereyim. Bakın burası ters tarafı arkadaşlar. Şöyle diktiğim zaman bu şekilde duracak. Bakın. Şöyle. Yine inşallah dikmesini diğer önü de bitireyim arkadaşlar. Dikmesini falan da videosunu çekerim. Bakın şimdi bu ön kısmı, yani şu ense olan yer, şu ön ensemiz. Bu enseye burayı şuradan bakın. Bu şekilde burayı buraya kadar ördüm. Diğer kısımdan da yine şuradan bu araya yine ölçerek yapalım arkadaşlar, örelim. Şuradan e, mesela kolu kestikten sonra buraya tutalım. Buradan buraya kavuşacak kadar, e, denk gelecek kadar bu şekilde fazla örelim. E, bir de şöyle söyleyeyim, bazı arkadaşlarım diyor hani yarı yarıya mı örelim? Bunu yarıya örüp şuraya kadar, diğer tarafı da yarıya kadar örelim, enseye gelsin diyenler. Enseye de gelebilir arkadaşlar tabii ki. Ama benim fikrim böyle tam böyle enseye değil de hani ensede böyle dikiş olduğu zaman bir rahatsızlık hissi vermesin diye biraz daha yanda kalması, hani böyle e, yan kalması daha uygundur diye düşünüyorum. Tabii ki hepsi tercih meselesi yine. E, o şekilde ben daha önceki yeleklerimi de bu şekilde yaptım arkadaşlar. Yarısını bunu mesela bir kısmını kısa ördüysem diğer kısmını biraz daha uzun ördüm. O şekilde yaptım. Evet arkadaşlar, işte ön kesimi veya kol kesimi de bu şekilde. En çok da şu bitişi anlatacağım demiştim tabii ki, doğal olarak da bekleyen arkadaşlarım vardı. Bugün e, öyle çekim istedim sizlere. Biraz e, diğer ön kısmını ördükten sonra da uygulamalı anlatabilirim.
Evet arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Tamamlayamadım. Ee, sorularınıza yanıt veremediğim için özür diliyorum. Çünkü hani çalışan bir ev kadını diyeyim. YouTube'la uğraşıyorum. Ee, biliyorsunuz yani bilen arkadaşlarım var. dört tane çocuğum var ve işe de başladım. O yüzden gerçekten çok zor oluyor. El işi yapmak imkansız gibi bir şey ama sizleri de boş bırakmak istemiyorum. Çünkü çok güzel e, takipçilerim var. Size hepinizi çok seviyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Yine elimden geldiğince sorularınıza yanıt vermeye çalışacağım. Müsait oldukça, hani fırsat buldukça veriyorum da. Eğer e, zamanla hepinize yanıt vereceğim inşallah. Sormak istediklerinizi yine yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.